Ülkemizin konumu itibariyle doğal güzellikleri, doğal kaynakları, ülkeler arası ticaret yollarının bizde oluşu, bütün dünya devletlerinin gözleri ülkemiz üzerinde oluyor. Bunlar üzerinde düşmanca savaşlar ilan edilerek vatan savunmamızı yapmamız gerekiyor. Bunlarda da genç askerlerimiz, genç çocuklarımız, tabii ki yine de askerlerimiz diyeceğim, şehit oluyorlar vatan savunmasında. Hala da devam etmektedir savunulması konusu. Çocuğum bunları anlattığında bana şehidimizin evinin ziyaretinde duygulu anlar yaşadığını, bunları anlattığında bizler de bu milli değerlerimizin korunduğunu, yani bunların hala korunduğunu ve çocuklarımızın bu değerlerle büyümüş olduğunu görmek bizleri onurlandırıyor. Şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla, sevgiyle onları minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Ben GELİBOLU Anadolu Lisesi'nden Ezgi'nin annesi. Kızım okulun projesinin dolayısıyla bir şehit aileyi ziyarete gidip onları şehit mezarlığına götürüp acılarını biraz da olsa hafifletmek istediler. Son olan şehitlerimizden sonra kızım şehit ailelerine daha duyarlı, daha hisli oldu. Kızım son olan şehitlerden sonra şehit ailelerine daha kendini yakın hissediyor, daha duyarlı oldu.
Ben GELİBOLU Anadolu Lisesi'nden Kömürcü'nün annesi Gülbahar Kömürcü. Ekim ayından beri yapılan bu etkinlikle ilgili şimdiye kadar yapılmış olanlarla ilgili kızımla birlikte konuşuyorduk ve de o da bize hissettiklerini anlatıyordu. Kızımın ve arkadaşlarının öğretmenleriyle birlikte bu etkinliği yürütmüş olmaları bence çok harika bir şey. Çünkü gençlerde insanın kanının en deli aktığı dönemdeler şu anda. Vefa duygusunun oluşması çok önemli. Empati duygusunun da öyle. Bu etkinlikle birlikte hem çocuklarımıza vefa, empati ve hoşgörü duygusu biraz daha gelişti. Hem de değerli şehidimizin ailesi de yüceltilmiş oldu. Benim görüşüme göre en son şehidin isminin okulun sınıfına verilmiş olduğunu öğrendim. Buna göre bu gerçekten ince bir davranış, aile için gurur verici olsa gerek. Bu etkinliğe yöneten, yürüten insanları tebrik ediyorum. Çocuklarımıza bunları öğrettiğiniz için teşekkür